Saygıdeğer İstanbullular, son günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili çok sayıda arıza haberleri takip ediyorsunuz. Bir taraftan otobüsler, bir taraftan tramvay, bir taraftan metrobüs, bir taraftan İstanbul Kart'la ilgili haberler, bir taraftan Hamidiye Su ile ilgili haberler. Şimdi onlara değinmeyeceğim. Ama son günlerde en çok konuşulanlardan bir tanesi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti'de olduğu dönemde çok büyük projelerden biri olan İspark'la ilgili. İspark'la ilgili İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İspark niçin zarar eder diye AK Parti döneminde soru soruyor idi. AK Parti döneminde biz teslim ettiğimizde, yani AK Parti yönetimi teslim ettiğinde İspark'ın on sekiz milyon zararı vardı. on sekiz milyon zarar iki bin on dokuz yılı itibariyle C H P'ye geçtikten sonra otuz yedi milyona çıktı. Peki bugün İspark'ın iki bin yirmi yılı sonu itibariyle kaç milyon zararı var? İşte kendilerinin yapmış olduğu denetim raporu burada. Bütün rakamları manipülasyonlarla değiştirmelerine rağmen yapmış oldukları en basit hesapla altmış altı milyon iki bin yirmi yılında zararları var. Hele hele orada otuz üç milyonluk bir rakam var ki ticari alacaklar diye faturalandırmamış alacaklar bölümüne onu aktiflere katarak buraya düşürmüşler. Onu da eklediğinizde İspark'ın iki bin yirmi yılı sonu itibariyle yüz milyon zararı var. Şimdi ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. iki bin yirmi yılı, yani bir yılda İspark'ı nasıl yüz milyon zarar ettiniz? Sakın pandemi demeyin. Çünkü pandemi zarar etmenize değil, tam tersine kar etmenize vesile oldu. İşçilerinizin maaşları devlet tarafından ödendi. Sigortaları devlet tarafından ödendi. Birçok insanı sadece partizanca işinden ve ekmeğinden ettiniz. Buna rağmen nasıl zarar ettiniz? Acaba zarar etmenizin sebebi şunlar mı? Örneğin İspark'ın yönetim kurulu üyesi sayısını artırdınız. Partizanca insanları yönetim kuruluna atadınız. Partizanca insanları İspark kadrolarına aldınız. Acaba İspark'ın gelirleri başka açık alanlara mı gitti? İspark nasıl zarar eder diyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. Bir yılda İspark'ı nasıl yüz milyon zarar eden şirket haline getirdiniz?